Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının ardından İstanbul ve Ankara'da törenler düzenlendi. Atanın naaşı 15 yıl kalacağı Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabre götürüldü.
Benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demişti Ulu Önder. Vefatının ardından bir anıt mezar yapılması ve yerinin belirlenmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon oluşturuldu. Atanın ebedi istirahatgahının kurulacağı yer olarak Rasattepe seçildi.
Anıtkabir'in inşasına 9 Ekim 1944'te başlandı. 9 yılda tamamlanan yapı çeşitli sembollerle donatıldı.
Onlardan biri de Aslan Yol, 262 metre uzunluğunda ve iki yanında 24 aslan heykeli bulunan yol ziyaretçileri Atatürk'ün huzuruna hazırlamak için yapıldı.
Atatürk'ün Türk ve Anadolu tarihine verdiği önem modern tarzda inşa edilen yapıya yansıtıldı. Anıt mezarda eski Türk devletlerine ait motiflere yer verildi.
Aslanlı Yol'un sonunda yer alan tören meydanı 15.000 kişi kapasitesine sahip. Her yıl milyonlarca insanın ziyaret ettiği alanın zemini siyah, kırmızı, sarı ve beyaz traverten taşlarından oluşan 373 halı ve kilim deseni barındırıyor.
Avluyu ise 10 adet kule çevreliyor. Kuleler İstiklal, Hürriyet, Mehmetçik, Zafer, Barış, 23 Nisan, Misak-ı Milli, İnkılap, Cumhuriyet ve Müdafaa-i Hukuk isimlerini taşıyor. Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktaları olan Sakarya ve Başkomutanlık Meydan Muharebelerini sembolize eden duvar kabartmalarının arasında mozole yükseliyor.
42 basamağın üzerinde yer alan mozolenin içerisinde Şeref Holü'nde bulunuyoruz. Ziyaretler ve resmi törenler burada yapılıyor. İçeride yer alan sembolik lahit 40 tonluk yekpare mermerden oluşuyor. Atatürk'ün naaşı mozolede bulunan sembolik lahit taşının 7 metre altında, müzedeki işte bu kapının arkasında dünyada Türk bayrağının dalgalandığı 105 noktadan getirilen toprağın içinde yatıyor.